MotoGP yirmi iki oyundan merhabalar. Bugün akademimizin ilk ve en genç yetenekli öğrencisini ağırlıyoruz hocam. Yağız hocamı.
Merhaba herkese.
Yağız hocam, e, oyunu daha yeni aldık.
Yaklaşık beş on dakika oldu.
Yaklaşık beş on dakika oldu ve ilk defa e, o tecrübe edecek. O tecrübe ederken de e, ben de işte hem bu vesileyle işte hani yeni başlayanlar için böyle küçük bir rehber tadında bir şey olur gibi hissediyorum. E buradan hemen bir private match oluşturuyoruz. E, normalde bu fizik levelleri e, işte destekli şekilde oluyor. Fren destekli, gaz destekli, viraj içi, viraj çıkışı işte destekler. Normalde işte e, oyuna ilk defa başlayan birisi için aslında o desteklerin açık olması birazcık daha sürüşü kolaylaştırıyor. E, ama şimdi e, akademimizin genç yetenekli öğrencisi Yağız hocamızın bir F bir tecrübesi var, doğru mu?
Doğrudur.
Yani bu F bir tecrübesine güvenerek ben pro olarak e, fizik levelini belirliyorum.
Evet.
Yani hiçbir şekilde oyunda hiçbir destek olmadan oynayacak. E, o şekilde olacak yani. Onun dışında şu ayarları da yaptık. Lobiyi kurduk. Evet Yağız hocam, neler hissediyorsun ya?
Ee, beş on dakika önce aldım oyunu.
Şunu da alayım sana.
Training kısmı var oyunun ana menüsünde.
Peki training kısmı öneriyor musun? Hiç kurcaladın mı?
Ya, kesinlikle öneriyorum. Çünkü e, training kısmında oyun sana diyor ki e, mesela en başta ilk yaptırdığı training virajlarda kendisi basıyor freni.
Hmm. Hı hı.
Bu training sonunda diyor ki sana virajlarda kendin mi basayım yoksa sen mi e, basmak istersin diyor freni.
Hı hı. Hı hı.
E, hocam oradan e, ayarlarını kendilerine nasıl rahat hissediyorlarsa öyle ayarlayabilirler. Training'e yapılmasını öneriyorum. Benim gibi bir amatör training'e girdi ve çok memnun kaldı açıkçası.
Hı hı. Hı. Güzel ya. O zaman oyuna işte e, yeni başlayan biri belki bir trainingi kurcalayabilir. Ee, işte orada zaten trainingde herhalde destek muhabbetleri falan filan yavaş yavaş ortadan kaldırıyor herhalde. Frenleme derken sonra da şey oluyor.
Tabii evet.
Ee, bak bu arada şunu da göstereyim hazır girmişken, bazen o soruluyor. İşte bu motosikletlerden reklam nasıl kaldırılıyor diye. Bu şeyde de e, normal yarış modunda da girince yarışa e, işte rider seçerken işte şurada hemen test şeyi var. E, motorları var. E, şeyle işte analog tuşuyla kaydırıp oradan onlara da erişebilirsiniz. O zaman girelim Yağız Hocam.
Ee, girelim hocam.
Evet, şimdi setup olayı şöyle. Ee, ya setup'ı sen kurcalarsın yine kendin nasıl olacağına. Ama yeni başlayanlar için şöyle bir şey önerebilirim. Girdin ya manuel setup kısmına.
Hı.
Set recommended setup var. Tıkladın.
Ee, bir şey çıkmadı abi.
Evet. X bende bende X tuşu.
Manuel setup var.
Manuel setup'a girdin. X tuşuna basarsan set recommended setup diyor.
Aa, eyvallah.
Aha.
Evet, yaptım.
Yaptın. Ya, O ortalama bir ayar yap. Mesela ne yapmış abi? İşte ön yüklemeyi birazcık arttırmış falan filan. Birazcık şey ya, Losail böyle uzun virajları olan bir pist olduğu için. Neyse işte lastiği ne yapmış? Ön tarafa soft almış. Bak track sıcaklığı diyor ya bak zaten. Pist birazcık soğuk abi. Şu an Katar'da olduğumuz için e, akşam yarışı bu. Pist birazcık soğuk. O yüzden yumuşak lastik kullanmak daha mantıklı burada. Ya istersen arkayı bile şey alabilirsin. Soft alabilirsin ama soft medium önermiş. Yaptın mı?
Ee, soft medium yaptı aynen.
Aynen. E, X'e basarsan ana şeyde Go Track'e girmeden önce Race Options var. Oradan işte şeylerini ayarlayabilirsin. Zaten bir şey yok çok fazla orada. O Riding Ace falan ayarlayabilirsin istersen. Vites mites carçurt mevzularını.
Hmm,
Okey misin?
okeyim.
E, pit start yapalım.
There's movement in the pits, the bike is ready and the rider is about to take to the track.
Yaptım.
Tamam. Aynen arkamdasın herhalde, değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi Yağız Hocam, akademimizin çok değerli bir öğrencisisin özel öncelikle.
Eyvallah.
Yani sizin gibi yetenekleri aramızda görmek beni çok heyecanlandırıyor. Ee, yarış çizgilerine çıkma. Yarış, yarış çizgilerine çıkma.
Ee, şey açık. Yani şimdi şuradan geçmemi falan istiyor. Mavi şeyler açık.
Tamam, mavi kocaman bir çizgi var pistte giden.
Evet.
Tamam, güzel, yarış çizgileri açık. Şimdi abi önemli.
Yok, ne, ne zaman ya nasıl anlatayım ki bunu?
Ha, curb şeysi e,
Ha, evet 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 onlar açık.
sadece e, Apex'i gösteriyor. Öyle mi?
Evet.
Tamam, olabilir.
Ama
Ya iki çeşit şey var. Bir apex noktalarını, fren noktasını ve apex noktasını gösteren şey var. Ee, Çizgi. Bir de full çizgi var. Full track e, şeysi. Ben mesela full track kullanıyorum. Onu öneririm. E, işte yeni başlayan birisi için bence full track daha ideal bir durum.
Ay- ayarlanabiliyor mu şu an o?
Aha, ayarlarsın. Gel dönelim pit'e. E, return to pit dedin.
We return with the images from the pit
Evet.
Döndün abi. Seni karşıladı Ducati garajı.
lane where the rider is returning.
Evet.
E, Race Options'a geldin. E, trajektör var ya.
İdeal mi yapayım onu?
Ha, o curve değil. Onu ideal yap abi.
Okey.
Yani yeni başlayanlara bunu önerebiliriz hocam. Pit start yaptım.
Ya o zaman evet.
The rider makes his way.
E, şöyle aslında senin için önemli olan hızlı gitmek değil, o çizgiden gitmek. Bir de şunu da söylemekte fayda var bu arada. Oyundaki çoğu harita, çoğu demeyeyim de e, çoğu harita aslında şey e, çizgiyi doğru veriyor ama bazı haritalarda e, o çizgi yanlış olabilir. Yani seni erken fre- frenletmek isteyebilir. Ya sen oradaki fren çizgilerine uyarsan aslında gaz ve fren çizgilerine sana güzel bir şey verir yani. E, güvenli bir şey oluşturur. Ama bir yerden sonra çok hızlandıkça e, o fren çizgisinin daha da ilerisinde fren yapmak isteyeceksin. Bu normal bir durum yani. Şey yapma kendine o konuda. Nasıl gidiyor şu anda Yağız Hocam? Bayağı sürüyorsun gibi.
Ee, hocam güzel gidiyor şu an.
Yani ak
Sadece teker biraz kaydığını hissediyorum. Çok fazla, evet.
akademimizin akademimizin çok yeti... Aman hocam!
Aman!
Aman! <laughs> Akademimizin yetenekli bir öğrencisisin diyecektim ama nazar değdi galiba.
<chuckles>
Şimdi burada önemli birkaç nokta var abi.
Değdi.
E, viraja girerken abi fren işimizi güzelce ayarlıyor. Aman hocam.
Hocam.
E, fren olayını iyi hallediyoruz. Yani ya, motosiklet yatıkken e, çok fazla fren ve gazla oynamıyoruz. Okey miyiz?
Hı hı.
Yani motosiklet mi yatarken sen mesela ne diyordun? Abi şeyi çeviremiyorum. Motoru döndüremiyorum.
Evet.
İşte çünkü frene basılı tutuyorsun. Frene basılı tutarken motoru şey yapmaya çalışıyorsun. Viraj içine sokmaya çalışıyorsun. Çok zor yani. Olmaz öyle. O yüzden genelde içeride çok minimal kullan kullanman lazım şeyi, freni. Ya sen, ya sen hayır ezerek ezeceksin ya, trigger'la oynuyorsun değil mi sen de şu an?
Bas çekme hocam. Evet.
Kolla oynuyorsun yani. Aman pardon. Ezerek oyun yani çok az ezerek. Ya sen viraja girme. Aman hocam. Sen viraja girmeden fren işini hallet yani. Çoğunlukla hallet. Fren freni şey yapma. Takma kendine.
Şöyle bir devam edelim. Ya çizgiden sürmeye çalış. Ee, şeyi kullan. Aman aman aman. Oğlum çok fena tank slapper oldum lan az önce. Ee, şeyi kullan. Ee, gaz kontrolünü iyi kullan. Yani gazı böyle ya herro ya <laughs> merro yapma yani. Hani böyle o şeyi, trigger'ı hisset yani. Gazı lineer açmaya özen göster. Freni yaptın abi, içeri soktun kafayı. Gaz çıkışına doğru da artık şey e, viraj çıkışına doğru da hayvan gibi gaz açtın. Aynen orada frenlemen normal olur. Gitgide fren noktan şey olur. Daralır yani. Durabildin mi?
Aa! Hocam sürttük.
Ee, ne hissediyorsun? Nasıl gidiyor?
Yani alışmak lazım ya. Zor. Çok zor.
Aha,
F bire göre çok zor.
evet.
Yani bu virajlar ya çok önemli.
Bir de ş- tabii şu da önemli abi. Hani bir, bir pisti tanımak çok önemli. Yani bir pisti ne kadar iyi tanırsan o kadar güzel sürmeye başlıyorsun o pistte. Şimdi bilmediğin bir pist olduğu zaman e, işte fren noktaların, gaz noktaların falan hepsi birbirine kaçıyor. Yani sen bu pisti dikkat et, oraya hızlı girdin, düşeceksin. Eyvallah. Güzel. Biraz dışarıdan ama güzel bir çizgi hocam. Devam. Sadece gaz kontrolü yapıyoruz mesela o virajda. Hissettin değil mi onu?
Evet.
Ya işte güzel güzel devam.
Aman!
Güzel. Devam.
Hocam.
Güzel güzel. Ön freni hafif sıkarak dönüşlerini yapabilirsin. Hafif sıkarak böyle ince ince e, şey yapabilirsin yani. Öyle çok hızlı geldiysen ama bir yandan da yatmak istiyorsan ince ince sıkabilirsin. E, arka freni a- viraj içinde kullanmamaya dikkat et. Yani ku- olsun, ön bıraktı.
Hocam arka fren e, kullanmıyorum ama tavsiye eder misin?
Ya aslında kullanman gerekir. Tabii tabii. Yani o motorun daha hızlı durdurur abi. Ama şöyle yani ben viraj işlerinde de arka freni hani çok böyle mecbur kalırsan no- tak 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 böyle nokta nokta yapacak şekilde. Anladın mı? Bas çek şeklinde kullan. Ya basılı tutarsan kayabilir çünkü arka.
E, bu şeylerde düzlük çıkışlarında e, öncelikle arka ve ön fren kombin basıyorum. Sonra arka freni bırakıyorum. Ön fren ve arka freni tak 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 basarak tekrardan şey yapıyorum. Yani full ikisi basıp gidersen muhtemelen o motosikletin şeyini fiziğini çok bozacaktır yani. E, ne diyorsun? Nasıl gidiyor?
Güzel güzel. Sıkıntı yok şimdilik.
Aha. Viraj çıkışlarına her zaman gaz açarak abi ok gibi. Ne oldu?
Ama işte hocam <clears throat> eee, evet ön freni sıktım.
Ön fren mi sıktın orada? Aynen ya. Özellikle motosiklet yatıkken ön freni abanırsan abi şeyi dengeni kaybedersin.
Atıyor.
Aynen. Bir de şu körbler çok tehlikeli. Şu beyaz şeyler, viraj çizgileri.
Evet.
Onlar, <laughs> onlar da şey yapar. Onlar da çok e, şey yapar. Motoru kaydırır yani. Onları da de- denk getirmemeye çalış. Ama güzel gidiyoruz. Fena değil. Artık böyle motosiklete hiçbir şey basmazken ne kadar yattığını hissediyorsun değil mi?
Evet.
Serbestken motosiklet bayağı bir yatıyor abi. Oradan sonra virajın çıkışına doğru da gaz açtın, fırladın gittin. Dikkatli gir o viraja. Aynen.
Çok yatınca da aman çöle girdik.
Aman hocam, Katarlılar aman. Güzel güzel girdin abi. Devam aç gazını devam. Güzel.
Oo!
Aynen yani şey yap. E, motoru
Ağır frende sıkıntı oluyor hocam.
tabii tabii motor yatıkken motor yatıkken az fren abi.
O-
E, onun dışında başka da çok çok geç frenledin. Dikkat et oraya. Aynen. Ya abi fren noktası çok önemli ya. Yani çoğu zaman aman hocam. <laughs> Çoğu zaman oradan patlayabilirsin yani. Fren noktasını kaçırmayacaksın virajların.
Hocam arka kalktı.
Olur, olur. Ee, şeyi e, şey diskle de alakalı tabii. Ee, ön frene böyle çok fazla şey yaparsan artık yüklenirsen şeyde birazcık tuşlara şey basman lazım ya. Böyle e, limon sıkar gibi frenlemek deriz ya hocam.
<laughs>
Limon sıkar gibi sıkman lazım frene.
Ezerek yani. Güzel güzel gidiyoruz ama ya. Gayet güzel yani, her şey yolunda.
Hocam şu an Azrail'le oynuyorum gibi. Ha. Sıkıntı biraz.
Hocam motosiklet şeytan işi diyebilir miyiz?
<laughs> Kesinlikle. Akıl işi değil hocam.
<laughs> Akıl işi değil diyebilir miyiz? Ee, peki Yağız hocam, şimdi sen oyunu yaklaşık bir yarım saat önce falan aldın.
Yarım saat oldu.
Yani ne diyorsun? Ama sen bayağı iyi gidiyorsun ya. Yani şöyle, şimdi bu oyunu böyle alıp da beş dakika sonra silme vakaları çok yaşandı.
Ya evet.
Sen şu anda fizik olarak full pro modda, yani hiçbir destek olmadan, ya hiç olmazsa hani tempolu gidebiliyorsun yani.
Ya alacaklara tavsiyem hocam. Eyvallah.
<laughs> Aman hocam, bu tavsiye bu tavsiye için pek
<laughs> Bu ta alacaklara tavsiyemi göstermiş oldum hocam. Yani böyle çok yaşayacaklar ama hemen silmesinler ya.
<laughs> evet. E, tabii ya biraz zaman istiyor, alışmak istiyor.
Yani o verilecek e, parayı yatırım olarak düşünebilirler hocam.
<laughs> Evet kesinlikle. Ya bir de hani şu da cabası diyebilir miyiz? Hani eğlenceli bir ekibin içerisinde olmak ve sürmek, birlikte yarışlar yapmak.
Kesinlikle. Yani ya bu kesinlikle tek oynamam açık söyleyeyim ama alacak arkadaşlara buradan tavsiye.
Evet evet.
Hocam e, açıklama linkinde bulabileceğiniz Discord linkine tıklayın ve gelin.
Evet evet ya bu işin gerçeği. Ya zaten burada önemli olan işte sen hani birinci oldun, sen ikinci oldun mevzusu değil. Gerçekten böyle tatlı bir mücadele oluyor yani. Buradaki yarış olayı biraz keyifli oluyor. Ama şeyi çözdükten sonra, mevzuyu çözdükten sonra e, gerçekten diğer yarış oyunları böyle şey gibi oluyor ya. Hani çok arcade geliyor.
Aman. Evet. <clears throat> Yani güzel abi. Hemen silmezseniz güzel. Biraz e, kariyer modda da takılın.
Evet.
Ya ben daha maç atamadım ama en azından sıralama şeyine girdim.
Hı hı.
Çok iyiydi yani Moto üçte.
Yani o zaman şöyle bir toparlayacak olursak yeni başlayanlar için ya hiç olmazsa tecrübesi varsa yarış oyunlarında bence e, pro fizikle başlayabilir, değil mi? Ayarları full kapalı modda. Yani sen şu an çok zorlanıyor musun abi gerçekten bir bok anlamıyorum demiyorsun, değil mi?
Yok yok. Ya düşüyorum falan ama yani çok zorlanacak bir şey yok.
Yani evet, olayın mantığını aşağı yukarı kavruyorsun yani. Hani şey olabilir o yüzden.
Kesinlikle.
Ee, yani yeni başlayan birisi Pro'da oynarsa, oyunu daha hızlı alışırsa, o çünkü o bir alışma süreci, geleceğe yatırım aynen.
Geleceğe yatırım.
Oyuna daha hızlı sürede alışır.
Çünkü şey yani genelde turnuvalardır bilmem nelerdir. Ya bir kere oyunda hızlı zaten olmak istiyorsan o ayarlar kapalı olmak zorunda. Çünkü onlar aslında seni çok kısıtlayan şeyler. Yani seni güvende tutuyor ama e, her şeyini kısıtlıyor. E, ondan sonra başka ne diyebiliriz Yaz hocam? İşte çizgi takibi, öncelikle harita şeyi, analizi, süreceği e, pisti iyi ezberlemek. O pisti ezberledikten sonra da fren noktalarını doğru belirlemek. E, işte apex'leri iyi, iyi şey yapmak, belirlemek. Zaten çizgi sana en içerideki noktada apex'i veriyor yani. Onları kaçırmamak. Güzel güzel çizginde gittiğin sürece temponu tutturursun yani.
Kesinlikle hocam. Ek olarak,
Kontrolleri de çok agresif davranmamak. Agresif frenler mek işte ne bileyim hani.
ha,
Ya o onu hissedeceksin ya. Yani orada motosiklet nerede seni bırakacak, nerede bırakmayacak onu hissedeceksin.
ya ek olarak şunu diyeyim abi.
Hı hı.
Çizgi takibinde e, aynısı F birde de var. Şimdi F bir arabası büyük olduğu için çizgi takibi kolay oluyor.
Hı hı.
Ama bunda iki teker üstünde ince bir araç sürüyorsun.
Evet, evet.
Yani motor sürüyorsun.
Aha.
O yüzden biraz zor. Yani biraz zaman vermek lazım çizgi takibine.
Aha.
Hemen ağlamamak lazım.
Evet evet. Ya zaten üç aşağı beş yukarı diyebilir miyiz? Tam o çizginin böyle zamp gibi üstünden zaten gitmek zor.
Tabii canım.
Ya işte üç aşağı beş yukarı bir şeyler tutturup çizgide oralarda sürmek şey olmaz yani. Onun dışında başka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yo, gayet güzel.
Şu anda keyfin yerinde.
Önyargıyla yaklaşmıştım.
Aha.
Kesinlikle önyargıyla yaklaşmıştım oyuna ama ya iade ederim kafasıyla oyuna girdim ama yok hocam. Gayet hoş. Ee, birkaç şeyi kavradıktan sonra oyun kendini oynatıyor.
Evet, evet.
Ama <laughs> alışmak lazım hocam tabii.
Ama <laughs>
Birkaç kemik kırılacak hocam. Motor sürmek <laughs> kolay değil.
birkaç kemik kırılacak kesinlikle. Kesinlikle hocam. Yani eller yukarı.
Hocam. Ee, son olarak
Ah, aynaya bakmadan hocam yani
Son olarak hocam multiplayer'da adamlara sinirlenip yanından geçerken kafa atmayın hocam adamlara.
<laughs> şimdi kafa, evet evet, adamlara kesinlikle kafa atmayın. Yani diyebiliriz ya. Hani böyle diyebiliriz. Yine aklına takılan sorusu vesaire olan varsa abi çekinmeden zaten yorumlara yazsın işte. Kesinlikle şey yapsın. Ee, sürüyorsa, oynuyorsa şu anda bu oyunu bize ulaşsın. Birlikte sürelim, birlikte oynayalım. Ancak bu iş öyle keyifli oluyor. Bu mükemmel kazayla da videomuzu bitirelim.
Ne yapıyoruz?
Bu da şey, e, bonu, bonus video.
Okey, yapıştır.
E, akademinin ilk günü teker yapmayı öğrendim diyebilir miyiz?
Evet.
Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Güzel güzel. İkinci bonus boynuz kulağa geçti diyebilir miyiz? Aman hocam. Aman hocam.
Aman.
<laughs> üç iki bir. Dur gel yani yanıma gel.
Aa!
Dur bekle, tam bekliyorum, şurada biraz daha yer var.
Tamam mı?
Gel ince ince.
Evet.
Devam. Devam.
Sen söyle yapalım biz.
Devam. üç, iki, bir. Aman hocam.
<laughs>